Beni ilk gördüğünde gülümsedi. Ama o gülümseme bir hoş geldin değil, bir güzel geldin gibiydi. Kadın kadına bir şeydi, o, soğuk, yavaş ve sahiplenici. Sevgilim Mert'le altı aydır beraberdik. Her şey hızlı başlamıştı ama fena gitmiyordu. Mert kibar, komik, sevecendi. Ama biraz dağınık ve fazla rahat. Aramızdaki tek gerilim, hala ailesiyle tanışmamış olmamdı. Annem biraz şeydir, demişti. Mesafeli, net konuşur. Ama severse sever. Benim için sorun değildi. Korkmuyordum ama ciddiye alınmak istiyordum. Nihayet bir pazar günü, beni eve davet etti. İki katlı müstakil bir ev. Bahçesi vardı, her yer lavanta kokuyordu. Zile bastım, kapıyı Mert açtı. İçeri girdik. Oturma odasına geçerken kadın sesi duydum. Geldiniz mi? Ses, otoriterdi. Derin ama kadınsıydı. Bir adım sonra karşımdaydı. Funda Hanım. Mert'in annesi. Uzun boylu, zayıf, kısa kesilmiş kestane saçlı. Gözlerinin rengi koyu yeşildi ama ilk fark ettiğim şey bakışıydı. Düz, kırpmadan ve doğrudan bana. Yargılamıyordu. Ama kesinlikle süzüyordu. Elini uzattı. Demek sen Elif'sin, dedi. Sesi her hecesinde baskın ama zarifti. Elif ben, memnun oldum, dedim. Ben de, dedi. Ama o ben de öyle sıradan değildi. Tonu biraz yavaştı. Hafif alaycı ama sıcak. İçime işledi. İlk sohbetler sıradandı. Nerede okudum, ne iş yapıyorum, ailem nereli. Ama Funda Hanım gözünü hiç benden çekmedi. Mert mutfağa gidince ikimiz yalnız kaldık. Ben bardaktaki limon dilimiyle oynarken o bir sigara yaktı. Gözüm dalmıştı. O sırada sen düşündüğümden farklıymışsın, dedi. Başımla selam verdim. Nasıl yani? Ben oğlumun daha düz insanlardan hoşlandığını sanırdım. O an bir şey saplandı içime. Gülümseyerek söylediği bu cümle, ne övgüydü ne hakaret. Sadece netti. Mert geldi. Gerginlik dağıldı. Ama o andan sonra, o kadının gözleri hep üzerimdeydi. Ve ben ilk kez bir kadının gözleri altında soyunduğumu hissettim. Bir kadının seni izlediğini fark etmek farklı bir şey. Hele ki bu bir erkek arkadaşının annesi ise. Bu bakışlar annelikle değil, bir tür sahiplenmeyle ilgiliydi. Soğuk ama ısırgan, sakin ama yakıcı. Ertesi hafta sonu yine davet edildik.
Bu sefer Funda Hanım'ın hazırladığı akşam yemeği için. Mert mutfakta yardım ediyordu, ben de salonda yalnızdım. Funda Hanım yukarıdaydı. Rahat bir elbise giymiştim. Ne çok iddialı ne de salaş. Ama aynaya baktığımda kendime yakıştığını fark ettim. Kalçam biraz belirginleşmişti, omuzlarım açıktaydı. Salonun büyük aynasında kendime göz gezdiriyordum ki. Funda Hanım yukarıdan indi. Ayak seslerini duydum ama dönmedim. Geldi, arkamda durdu. Aynaya birlikte baktık. Bu elbiseyle omuzların çok güzel görünüyor, dedi. Dona kaldım. Göz göze geldik aynadan. Gülümsüyordu ama bu sefer gülümsemesinde bir şey daha vardı, bilinçli bir sınır aşımı. Teşekkür ederim, dedim, sesim çatallaştı. Bir adım yaklaştı. Elinde bir fular vardı. Bir şey takmak ister misin, dedi. Sanki elbiseme değil, boynuma bir işaret koymak ister gibiydi. Başımı hafifçe salladım. Olur, dedim. Fuları boynuma dolarken, eli boynumun arkasında biraz fazla durdu. Parmaklarını ensemde biraz fazla gezdirdi. Tüylerim diken diken oldu. Gözümü aynadan alamıyordum. Bu ten, fazla hassas belli ki, dedi kısık sesle. Nefesim daraldı. O an odada bir erkek değil, sadece iki kadın vardı. Ama rolleri çok farklıydı. Yemekte Mert'le güldük, sohbet ettik. Ama ben her çatal attığımda o kadının bakışlarını yanaklarımda hissediyordum. Sanki ne yediğimi değil, nasıl yediğimi izliyordu. Tatlıdan sonra mutfağa yardım için kalktım. O da geldi. Bulaşıkları sen bırak, dedi. Yok, sorun değil. Elimi tuttu. Elif, dedim, bırak, diye fısıldadı. Ama bu fısıltıda emir değil, bir başka şey vardı. Yakın, içeri işleyen, sıcak bir sertlik. O an elim elimde kaldı. Ve içimden bir şey geçti. O kadının teni, yaşı kaç olursa olsun, tenime doğru geliyordu. Gecenin sonunda Mert beni öpmek için yanağıma yaklaştı. Ama Funda Hanım arkamızdaydı. İlk defa sevgilim tarafından öpülmek istemedim. Çünkü o kadının bakışları daha gerçek geliyordu. Bazı geceler vardır, bir şey olmadan da her şey olur. Sadece bir oda, sadece iki beden, sadece gözler. Ama hava, hava başka kokar o zaman. Arzunun ağır, bastırılmış haliyle. Mert'in şehir dışında olduğu bir cumaydı. Annem yalnız kalıyor, istersen uğra bir kahve iç, dedi. İçimde bir kıpırtı oldu. Bir kahve. Funda Hanım'la baş başa. Normalde olmaz derdim. Ama bu kadın, beni sadece rahatsız etmiyordu. İçimdeki bir şeyi dürtüyordu.
Utandığım, bastırmaya çalıştığım bir merakı. Gitmeye karar verdim. Kapıyı o açtı. Şaşırmadı. Gülümsedi. Üzerinde ev kıyafeti vardı ama dikkatli seçilmişti. Siyah saten bol bir gömlek, altında tayt. Gömlek birkaç düğmesi açık, boynunun hatları görünüyordu. Seni bekliyordum, dedi. İşte o cümleyle kalbim yerinden oynadı. Bekliyordum. Kahve yapıldı. Salona geçtik. Mumlar yakılmıştı. Loş bir ışık, vaz müziği çalıyor. Her şey fazla hazırlıklıydı. Konuşmadık fazla. Kitaplardan, filmlerden ama gözlerimiz konuşuyordu. Göz göze geldiğimizde ben içime çekiliyor, sonra geri dönüyordum. Bir anda elini dizime koydu. Öylesine değil. Bilerek. Sen çok güzelsin Elif, dedi. Sustum. Dizimdeki eli yavaşça yukarı kaydı. Kadınlar bazen başka kadınları da hisseder, dedi. Ve ben, seni ilk gördüğüm an hissettim. Funda Hanım. Funda. Adımla çağırdı beni. O an gömleğinin yakası biraz daha açıldı. Hafifçe öne eğildi. Göğüs çizgisi, boynundaki parfüm, gözlerindeki cesaret. Ve sonra yanak yanağa eğildi. Nefesi kulağımdaydı. Dudakları temas etmedi. Ama sesinin ıslaklığı tenime değdi. İstersen kalkıp gidebilirsin. Ama kalırsan bana yalan söyleme. Sustum. Kalkmadım. Elini tuttum. İlk teması ben başlattım. O an gömleğindeki düğmeleri açtı. Sıcak teni ortaya çıktı. Elimi göğsüne koydu. Hiçbir erkek bu kadar dikkatli olmamıştır, dedi. Doğruydu, ben bir erkek değildim. Ama o gece, ona en çok dokunan kişi bendim. Bir kadın bir kadına nasıl bakarsa. Öyle baktı bana. O an artık sevgilimin annesi değil, sadece bir kadındı. Ve ben, onun tenini değil, gözünü öpmek istedim önce. Sonra her yerini. O an zaman durmuştu. Oturduğum koltukta hareketsizdim ama içimden bir şey beni yukarı itiyordu. Göğsümde bir kıpırtı, karnımda bir boşluk, kalçamda bir yanma. Parmak uçlarımı gömleğinin açık yakasına götürdüm. Tenine değmedim önce. Kumaşı araladım. Ama o, daha hızlıydı. Elini enseme koydu.
Başımı kendine çekti ve dudaklarını dudaklarıma bastırdı. İlk öpücük. Yumuşaktı. Sıcaktı. Ve ürkütücü derecede tanıdıktı. Kadın gibi öpüyordu. Ama aynı zamanda erkek gibi de. Sahiplenici. Tedirgin edici. Sorgulatan. Dizlerimin arasını hissediyordu adeta. Elimi boynuna sardım. Kıvırcık saçlarının arasına parmaklarımı gömdüm. Dili dudağımı araladı. Ve ben açıldım. İlk öpücük yavaştı. İkincisi daha derin. Üçüncüsünde nefesimi tuttum. Elini kalçama koydu. Oturduğum yerden kalktım. Ayakta bedenlerimiz temas halindeydi artık. Göğüs göğüse, diz dizeye, dudak dudakaydı. Ve sonra dudaklarını göğsüme indirdi. Göğsümdeki kumağı dişleriyle araladı. Sütyenimin ucundan içeri girdi. Tenime temas ettiğinde dizlerim boşaldı. Dur, dedim ama sesim çıkmadı. O bunu duymadı. Çünkü ben istememiştim durmasını. Bir elim belinde, diğer elim onun yüzünde. Artık sadece öpüşmüyorduk. Birbirimizi çözüyorduk. Yerde yan yana oturduk. Ben göğsü açık bir şekilde başımı omzuna yasladım. O dizimi okşuyordu. Gözlerimiz kapalıydı ama dudaklarımız hafif aralıktı hala. İçimizden geçen cümleleri söylemiyorduk. Ama bedenlerimiz çoktan fısıldamıştı. Ben de seni düşündüm. O gece yatakta iki beden değildik. Tek bir ruh, tek bir ten gibi hareket ettik. Kim dominanttı, kim teslim oldu, bilmiyorum. Çünkü sadece bir titreşim kaldı. Onun sıcak nefesi, benim açık göğsüm. Salonun loş ışığı arkada kaldı. Funda elimi tuttu. Konuşmadan yatak odasına yürüdük. Parmaklarımız birbirine dolanmıştı. Ama aramızdaki temas, el sıkmak değil, beden çağrısıydı. Kapıyı açtı. Oda karanlık değildi. Bilerek hafif bir ışık bırakmıştı. Bembeyaz çarşafların üzerinde siyah bir gecelik, kenara bırakılmış. Yavaşça önüme geçti. Gövdesini bana dönüp durdu. Gömleğini yere indirdi. Göğüsleri ortaya çıktı. Göz göze geldik. Ben kendiliğinden soyundum. Çekinmedim. Göğüslerimi açtım. Kalçalarımın sıcaklığı odayı sardı. Üstümde sadece ince bir tanga kaldı. Yavaşça yaklaştı. Ellerini belime koydu. Ve alnını alnıma yasladı. Ben bu gece seni isteyeceğim ama sen de beni alacaksın, dedi. Ve işte o an, yatağa birlikte uzandık.
Önce ben üstündeydim. Göğsüne eğildim. Dudaklarımı boynuna koydum. Parmak uçlarımla göğüs uçlarını gezdim. Vücudu inledi. Nefes alışverişi hızlandı. Kalçalarını bana bastırdı. Elif, dedi. Yavaş, ama bırakma. Dudaklarımı göbeğine indirdim. Sonra kalçalarına. Saten gibi kayıyordu teni. Ayak bileklerinden dizine, oradan iç bacaklarına. Arasındaydım. Tanganın ipini yavaşça açtı. Kenara attı. Bacaklarını açtı. Gözlerimle onu gördüm. Ve ilk kez, başka bir kadının en derin yerine dokundum. Parmaklarımı yavaşça gezdirdim. O ise göğüslerimi kavradı. Dudaklarıma eğildi. Öpüşürken içime alıyordu kendini. Aramızda ne erkek vardı, ne kadın. Sadece biz vardık. Tenin içinden başka bir ten geçiyordu. Kalçalarımız birbirine sürtündü. Göğüslerimiz birleşti. Parmaklarımız dudak aralarımıza girdi. Ve o an titredi. Kulağıma eğildi. Beni, sen, bitirdin, dedi. Ama ben daha bitmemiştim. Ona sarıldım. Ters çevirdim. Artık o üstümdeydi. Kalçalarını belime sürttü. Göğüslerini yüzüme bastırdı. Saçlarımı okşadı. Sen sevgilim değilsin ama ilk kez böyle sevildim, dedi. Yatakta terlemiş iki kadın, birbirine dolanmış, nefes nefese kalmıştı. O gece kadın olmayı öğrendim. Ve kadın kadına nasıl sevişildiğini, bazı geceler sabahı kaldıramaz. Bedenin hala onun üzerindeyken dış dünyaya dönmek bir ihanettir. Ama gözünü açtığın anda, gerçek, başucunda oturur. Sessizce sana bakar. Gözlerimi açtığımda, odada sadece sabah vardı. Güneş perdeyi delip yatağın ortasına vuruyordu. Vücudum hala çıplaktı. Üzerimde bir çarşaf, omuzlarım açıkta. Teni hala ılık ama kalbim karışıktı. Yataktaki boşluk fark ettirdi, Funda kalkmıştı. Yastığı sıcaktı hala. Başımı o yastığa bastırdım. Kokusu vardı. Parfüm değil, geceydi o, o kadının içinden gelen doğal, iştah açıcı bir koku. Kalktım. Elbisemi giymedim. Funda mutfaktaydı. Sırtı dönüktü. Kahve yapıyordu. Üzerinde sadece beyaz bir gömlek vardı.
Benim değil. Mert'in gömleği. Gözüm kaldı. Beni fark ettiğinde dönmedi. Sadece konuştu, kalktığını duydum. Yaklaştım. Sessizdim. Arkamdan sarıldım. Boynuna başımı koydum. Beni neden bıraktın bu sabah? Çünkü çok güzeldin, dedi. Ve ben, buna fazla alışmak istemedim. Kalbim sıkıştı. Kafamda sorular, Mert'e söyleyecek miyim? Bu gece bir hata mıydı? Yoksa içimdeki bastırılmış bir gerçeğin dışa vurumu mu? Onun sesiyle düşüncelerim bölündü, Elif. Evet. Ben senin annen olabilecek yaştayım. Sustum. Ama dün gece ilk kez yaşadığımı hissettim. Arkamı döndüm. Gözlerine baktım. Ben de, dedim. Ama sonra, sessizce hazırlandım. Giyindim. Elbisem kırışmıştı. Saçlarım dağınıktı. Ama içimdeki kadın, daha derli topluydu. Kapıya yürürken seslendi. Bir gün, yalnız geldiğinde yine bekliyorum. Kapıyı kapattım. Sokakta yürürken bir yandan hala kalçam sızlıyordu. Ama o sabah, bedenim kadın, ruhum karışık, vicdanım sessizdi. Ve biliyordum. Ben onun sevgilisiydim. Ama annesi beni hiç öyle görmedi.